Günaydın herkese. Bugün uzaklara gidiyoruz. Önce Polonezköy'e kahvaltıya, oradan Ağva'da tekne turu, sonra Şile. Böyle bugün 1,5 yıllık pandeminin gezememişliğinin acısını biraz çıkaracağız. Hava çok güzel, yani 27 derece olacağı yazıyor. Böyle beyaz bir gömlek giydim. Altımda da şort var. Arkamda da Cem var. Sabah 6'yı 5 geçe kalktı Cem. Ben de çeyrek geçe kalktım. Ama genelde böyle kendimi şartladığımda zınk diye kalkıyorum. Fakat hafta içi ya da kendimi şartlamadığım zamanlarda hiç kalkamıyorum. Evet, şimdi otobüse doğru gidiyoruz. Evet, şimdi böyle bir ormanlık alana geldik kahvaltı yapmaya. Çok güzel etraf, göstereceğim size de. Böyle bir şey yapmışlar. Ekmek koyduk kızartmak için. Güzel düşünmüşler. Kahvaltısı vasat ama ortam güzel. Acıktım vallahi. Bakalım bugün neler neler yaşayacağız. Ağva'da tekne turuna bineceğiz. 40 dakika sürüyormuş. Böyle dere üzerinde gidecekmiş. Ben de hep meraklıyım böyle şeylere ama bir kere nasip olmadı yani şöyle tekneye binip ya da böyle kayığa, sandala binip gezmek. Cem'le de hep söylüyoruz yapalım yapalım. Eğer 8 kişi olursak 8 kişiyle kalkıyormuş. Bineceğiz bakalım. Cem. Şu çiçekler var ya, bir güzel kokuyor. Nefis. Çok güzelmiş koltuklar falan. Çok tatlı bir yere oturduk. Polonezköy'deyiz hala. Şimdi etrafta bu kokan, az önce gösterdiğim çiçekler her yeri sarmış, mis gibi kokuyor gerçekten. Cem kendine kahve almaya gitti. Çok güzel bir havada geldik. Ortam çok hoşmuş yani. Şu koltuklar falan, biz de böyle bir yere oturduk şu an. Çok hoşuma gitti.
Çok güzel kokuyorsun ama sen. Sen çok güzel kokuyorsun ama. Sen çok güzel kokuyorsun ama.
Ben hep buz attırıyordum içine. Unuttum bak buz attırıyordum.
Ne aldın?
Amerikan.
Afiyet olsun.
Dere kıyısında Ağva'da akşam yemeğimizi yemeye geldik. Çok güzel bir yer. Tatlı şey. Hey hey. Yüzünü bize gösterecek misiniz acaba? Şşt, Pufi. Pis, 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 pis. Güzel suratını bize göstersin. Aa, ne yapıyor bu? Zıpır. Pis, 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 pis. Pisi pisi. Oy, ne kadar tatlı. Şimdi derede tekneturu yapacağız. Başlıyoruz. Teknede en öne oturduk. Çok güzel oldu.
Çıkmadan önce nehir var geliyor. Tekne olduktan sonra deniz.
E kadın zaten bir yalan oluyor ya.
Ya şöyle söyleyeyim, nehir görmüyor. Çamur olduğu için şimdi kefal yeni giriş yapıyor. Mart, Nisan'da giriş yapıyor. Haziran'ın 15'ine kadar tuttu, sular ısındı. Yani ısınana kadar tuttu. O çamur kokusunu almıyorsun. Ama ondan sonra sular ısındı, o başlıyor çamurda yatmaya, çamur kokusunu alıyorsun. 3-4 senede, 5 senede bir o olay yaşanıyor.
3-4 senede bir şu köprünün üstüne çıkıyormuş su.
21'de ama birinci katları.
Ağva da işte burada.
74'te çok büyük sel olmuş.
O köprüyü trafiğe kapatıyorlarmış.
O zaman Gökbastı köyü var içeride 10 kilometre içeride.
Çok ilginç.
Biz de hafta içi çalışıyoruz devamlı. Hep evdeyiz. Hafta sonunda yasak çıktı. Hiçbir şey yapamıyoruz.
Pazar günü zaten.
Tekneden indik, şimdi oturduk bir yerde Türk kahvesi içeceğiz. Çok güzeldi ya, böyle sazlıkların sesleri geliyordu. Yeşil gördünüz zaten görüntülerde. Bayağıdır istiyordum öyle bir şey. Bayılıyorum böyle nehir, dere üzerindeki tekne turlarına. Çok güzeldi. Biz de yavaştan eve döneceğiz artık. Bugünü bayağı verimli ve güzel geçirdik. Dolu dolu geçti. Sanki tatile gitmişiz gibi oldu ama akşam eve gideceğiz yani. Böyle güzel oldu gerçekten. Size de tavsiye ederim yani, bu Şile, Ağva ve Polonezköy üçlü turlar var. Biz onunla geldik. Dolu dolu geçti gerçekten yani, değiyor, güzeldi.
Olayım bakışından süzülen işvene kurban olayım.
Evet, biz akşamı ettik şu anda. Artık evimize döndük. Başım ağrıdı çünkü dönüş trafiği oldu. Bayağı sürdü dönmesi. Gidiş çok kolaydı ama dönüş uzun sürdü. Ama güzeldi, çok keyifli bir turdu. Tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen like'a basmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşmek için kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.